Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine güzel soruyla karşınızdayız. Ee, hemen sorumuzu kısaca tanıyalım. Çözüme geçelim. Ee, bir karemiz var elimizde. Kenar uzunluğu verilmiş altı birim ve kare iki doğru parçasıyla üç eş alana ayrılmış gördüğünüz gibi. Ve bu doğru parçaların uzunlukları isteniyor bizden. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. Arkadaşlar e, verilenler yardımıyla ben karenin diğer kenarını da rahatlıkla bulabilirim. Bunu biliyoruz. altı birim. E, ve burada bu dik üçgenlerin arkadaşlar eş üçgenler olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü alanları eşit ve birer dik kenarları da eşit olduklarına göre demek ki diğer e, dik kenarları da birbirine eşit olacaktır. Mesela buna x dersek burası da x olur. Eş üçgenler olduklarından dolayı hipotenüs uzunlukları da birbirine eşittir. Yani burası y ise burası da y'dir. Tamam. Şimdi artık karenin alanını bulabilirim rahatlıkla. Yani karenin alanı bir kenarı verildiğine göre altının karesi otuz altı birim kare, otuz altı birim kare olarak bulunur. Ve bu eş alanlardan bir tanesini artık rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü bu e, karenin alanının üçte biriydi. otuz altı bölü üç. O da on iki birim kare olarak bulunur. Güzel. Şimdi e, ne yapabiliriz artık? X'i bulabiliriz. Çünkü bir dik üçgenin alanı S'ti. S eşittir. E, onu dik kenarlar yardımıyla tanımlayalım. altı çarpı x bölü ikiden üç x olur. Bu iki alan birbirine eşit olacağı için üç x eşittir on iki. Demek ki x eşittir dört birim olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi x'i bulduk. Sıra y'yi bulmaya geldi. Y'yi bulmak kolay artık. Çünkü bu bir dik üçgen söylediğimiz gibi. O halde Pisagor bağıntısı kullanabiliriz. Y kare eşittir altının karesi artı dördün karesi. Y kare eşittir otuz altı artı on altı. O da eşittir elli iki. Demek ki arkadaşlar y uzunluğumuz kök elli iki veya iki kök on üç birim imiş. Evet, dediğimiz gibi zor olmayan bir soru ama güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarımızda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.